düğünü yine ertelememiz gerekiyor. Değil mi? Şimdi düğün falan yapmak ayıp olur. Şu anda hiçbir şey düşünemiyorum zaten. Bir şeyler konuşmak için çok erken. <laughs> tabii, tabii canım. Ben de onun için söyledim zaten. İşlemleri hemen başlatmak lazım. Veraset ilanını alırız bir an önce. Oh, ne tatsız işler. Ya sen canını sıkma, ben halledeceğim. Sen merak etme. Erdoğan'la Reşat Bey'in arası çok bozuk. Oğlan nasıl öfkeli bir görsen. Bunlar iki kardeş de çok iyi anlaşamıyorlardı değil mi? Hala şoktayım. Ya hepimiz. Yalnız... ...rica ediyorum adil davran. Erdoğan payına ne düşüyorsa almalı. E yengeme de bu alacakları dışında bir de maaş bağlarız. Tamam, sen ne istiyorsan onu yaparız. Tamam. Ya, hadi gel. Efendim Yaşar. Selim nerede? Aşağıdalar. Erdoğan'la bir ilgilenseydi. Vural, hadi oğlum bilgilerini versen. Tamam. Ha, hadi gel. Misafirlerle ilgilenip masayı boş bırakmaya. Ben Erdoğan'a bakmıştım ama annesinin yanında. Biraz yalnız kalsınlar. Artık sadece ikimiz varız anne. Birbirimizden başka kimsemiz yok. Sana söz veriyorum. Bundan sonra bambaşka bir Erdoğan göreceksin karşında. Emin ederim. Belki babam bunların hiçbirini göremeyecek. ...herkesin de istediği gibi bir evlat olmak için elimden geleni yapacağım. Sana ben sahip çıkacağım. Seni bütün kötülüklerden koruyacağım. <laughs> <laughs> Bari ilk günden yalnız bırakmasaydın mukaddes. Bir şey olmaz. Bari burada duraydık. İki saat burada beklenir mi Rahmi? Cırcır cır çocuk sesinden sıkılmışım zaten. Evde bir ordu, bir de burada. Gel bir çay içelim baş başa, gel. Baş başa. Bari çok uzaklaşmayalım buradan, mukaddes. Enişte, sen bana dün akşam bir şeyler söyledin ya, bir daha düşün derim. Şirketteki dengeler değişmesin. Yani Erdoğan'a hakkını vermem mi diyorsun? Hayır, hayır, hayır. Öyle bir şey demiyorum ama... ...mesela şöyle bir şey yapabiliriz. Ben Rıfat abinin hisselerini kağıt üstünde alırım. Sene sonunda da Erdoğan'a bir miktar para öderim. Ha, bak olmaz. Veraset ilanına göre mallar ayrılsın. Ondan sonra Erdoğan isterse satar sana hissesini. Mesele ben değilim biliyorsun. Gerçi onun için yaptıklarımdan sonra hisseleri önüme serse yeridir. Ama ben tavrından söz ediyorum. Bugüne kadar hissesi yoktu. Babasının hisselerini aldıktan sonra çok güçlenecek. E Rıfat ne kadar güçlüydü ki. <laughs> ya Erdoğan babasına benzemiyor. Erdoğan Rıfat abi gibi değil ki. Rıfat abi ensesine vur, lokmasına al bir adamdı ya. Ben hiçbir zaman onun hakkını yemedim. Ya onu demek istemiyorum, onu demek istemedim. Erdoğan bu yolla yükseliyor sana karşı. Erdoğan'ın söz sahibi olmaması lazım bu şirkette. Senin başının ağrımaması için. Ya Erdoğan benim yeğenim. Ya böyle duygusal duygusal konuşuyorsun sonra başını taşlara vuracaksın yarın öbür gün ya. E Selim'i de güçlendirelim o zaman. Onunla eşit miktarda hisse sahibi yapalım. Veraset üzerindeki haklarımı da Selim'e devrediyorum. Amcasından kalanlardan sadece şirket hisselerindeki payına talip olur. Olur tabii. E zaten evlendiği gün... ...babası adına Meltem'e de hisse devri olacak dengeleri eşitlenir. Sen her şeyi düşünmüşsün zaten. Başınız sağ olsun Erdoğan Bey. Sağ ol, sağ ol. Bermuda şeytan vakit kaybetmeden toplanmış. Selim yalnız bırakma istersin? Bana bak hiçbir şey söyleme. Ben işleri bir toparlayacağım ondan sonra toplantı yapacağız. Tamam tamam. Merak etme. Her şey bir anda oldu. Anda. Son nefesinde Reşat Yaşar'ın harcadı. Selim ne haber? İyidir. Hoş geldin. Sağ tamam. Keşke bugün gelmeseydim. E, hepiniz gelmişsiniz. Oğlum ben babama göz kulak olmaya geldim. Tabii. Göz kulak olur Reşat Yaşar'ın o. O bizim göz bebeğimiz. Kahve? Ya yok istemem. Ya şimdi boş ver kahveyi de bak ne diyeceğim. Rıfat Yaşar'ın kanadı olarak artık bu şirkette hisse sahibiyim. Evet. O yüzden bir an önce çalışmaya başlamak istiyorum. Böyle daha iyi hissedeceksen neden olmasın ki? İlk icraat olarak da Vural Güney'i iş alacağım. Ne? Evet abi iş istemiyor muydun? Al sana iş. Evet ama nasıl? Harika. Bak insan patron olunca böyle işler kolay oluyor. İyi de önce amca ile gerek mi? Yok, Reşat amca konuşmamız gerekmiyor mu? Yok Reşat amcam bir şey demez. Hem zaten üçümüzün bir arada olmasına en çok o sevinecektir değil mi? Evet evet. Hoş geldin. Ciddi misiniz siz? Gayet ciddiyiz. Hem ben bundan sonra çok ciddi bir adamım. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.